Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Videoya geçmeden önce çok kısa bir duyurum olacak. Açıklama kısmından Discord sunucumuza gelerek çekilişlerimize katılabilirsiniz. VP çekilişi ve hesap çekilişimiz var. Bir de Discord'umuzda market bulunmakta. Bu markette oyunların böyle yarı fiyatına, çeyrek fiyatına falan satıyoruz ve hepsi %100 orijinal hesaplar. Şimdi de YouTube videolarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, burada da YouTube videomuz var. 5 kişiye 1250 VP çekilişimiz hala devam ediyor ve Valorant hesap çekilişi 1000 TL yatırılmış hesap çekilişi yapıyoruz. Hesabın içinde gördüğünüz gibi bunlar var arkadaşlar. Gösteriyorum zaten videoda, detaylı izleyerek katılabilirsiniz. Neyse, şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk başta sizin gözler önünde bir Valorant'a gireyim. Gözüküyor mu gözükmüyor mu, hangi hatayı alıyorum. Ona göre siz de yani videoyu devam ettirebilirsiniz yani eğer sizin hatayı alıyorsanız. Gerçi tüm hatalarda geçerli oluyor da bizim spofumuz. Yine de bir bakalım. Şu anda oyuna giriyorum. Herkesin gözü önünde görsün yani. Bakalım. Bakın şu an olmadı. Ve bağlantı hatası WAN kodu 152. Şimdi ben çözümü göstereyim arkadaşlar size yavaştan. Şimdi de çözüme geçelim. Arkadaşlar bu girdiğimiz uygulama bizim uygulamamız. Kesinlikle hiçbir yerde bulamazsınız. O yüzden zaten ücretli yapıyoruz. Bu gördüğünüz keyler falan hepsi zaten ücretli arkadaşlar. Yoksa biz herkese bedava yapacaktık da keyler ücretli olduğu için biz de ücretli yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi çözümü yaptıktan sonra tekrardan Valorant'a giriyorum. Yani kesinlikle arkadaşlar eski hesabınıza giremezsiniz. Yeni hesap açıp girmeniz lazım. Yani eski hesabınız her türlü GG olacak. Hiçbir spoof bunu çözemez. Şimdi tekrardan Valorant'a girdim. Yeni hesap kurup direkt beni poligona attı gördüğünüz gibi. Bunları yapalım şimdi, gösterdiğim hareketleri. Oyunun gösterdiği hareketleri yapalım ilk başta. Ben buraları birazcık hızlandıracağım arkadaşlar. Siz hızlandırılmış görün. Aynen. Sesimi kapatıyorum. Evet arkadaşlar, ban kaldırma işlemimiz bu kadardır. Discord sunucumuza gelerek ücretli bir şekilde banlarınızı kaldırabiliriz arkadaşlar. Yani Discord linki açıklamada var. Spoof için bilgi atmanız yeterli olacaktır. Görüşmek üzere, bay bay.